Şunu izleyelim önce. Ben Geldi second Dönme dönme. Tamam. Bir tane ev öldü. Sek buraya, smoke Kanka, de Rove, t de Rove, buraya smoke geldi. Ya. Var. var. Kanka, buraya Bana ne var? abi Helal Sami Bakmadan helal Sami. Tamam ölme ölme çık, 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 çocuğu? <laughs> ya bombayı ya! Ya bir susun be Allah Allah. <laughs> ferit vur onu ama Ferit. <laughs> biri kulu Allah yazmış, biri Spaneke yazmış. <laughs> Emin misin onu yazdıklarına? Tabii canım biliyorum ben. Hey guys this video is sponsored by Skinbat.gg Ya <laughs> amına koyayım what the fuck nereye geldik ya? Oğlum yabancı mı bir de bu adam? Hayır. Türk Yok lan yabancı lan. değil de işte Niye yabancı, yabancı yab olduğu için yabancı intro yani. <laughs> Ulan bari Türkçe yapsaymış amına şey koyayım. Ona mı üşenmiş herif? Ya Oğlum bayağı izlenmiş işte, bir evet, de 10400 bu Vita TV şey mi? Böyle yapıyor mu yani? Bayağı takip edilen biri galiba. Tamam devam edelim. Şurayı geçelim reklamı. 3 mermi. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Ne lan lan çiftli? Çok iyi oynadın oğlum lan. Sarhoş gameplay amına koyayım. Başından beri izledim kardeşim. Helal olsun ya. Demek ki Çimpinin amasına söyleyeceksin ki iyi oynasın ya. Hadi orospu çocuğu. Hadi ananı sikeyim seni. Hadi. İşe yaradı biliyor musun şu an dur. <laughs> flash atın bir de. Geçtik. Abi ne ya? Ya sikti git amına koyarım ya. Orası bu çocuğu yüreğine keşat atıyor ya. De atsana bir flash. Atayım vurayım hepsini. 3 boost, 3 boost. Hiç göstermiyorum. Sağ bent altı bir taltı şu an. Atladı bu arada. Evet evet atladılar mitteler. Şöyle. Ben bu alabilir miyim? Şöyle her. Tamam. Ben ay. <gülüyor> <gülüyor> Sami gel Sami Yok kanka. Ay. ay! Lan ne oluyor? Yanıma gelmiştik. <gülüyor> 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 Çok güzel oldun lan. Abi şu ölüşüne lütfen ya. Amına koyayım. Yerde silah ya. Amına kodum sala. Tamamdır. <laughs> <laughs> Görmedim o Adam şeyde delikte. Tamam. Benim Aa! Şey de... <laughs> Yaşı sana. Ne oluyor oğlum manyak mısın? Yiyeceğim Kafayı yedim. <laughs> Kanka delikte delikte. Sinir harbi yaşıyor <laughs> ya. Tam deliye ben bakıyorum sen ziyiye bak. White <laughs> var white <laughs> var. Bekle gel buraya boostlayacaksın. Lan adam sağa geçmiş. Ya çimri. Bak alacağım bak. Ananı Bak Leuka götünü sikerim çocuk. <laughs> Öldüm et. Sus Biri Artık lan ananı s**keceğim senin de Biri ya. <laughs> lan. Anadı lan. Anadı lan. Ananı sikerim İki kişi zaten, <laughs> Drop pop. Banka mı duydun? Üzücü <laughs> oldum. Kanka! Herhalde. <laughs> kanka doğruyu söyle ne işin burada ya? Ne, kanka böyle bir şey yok ya. Kanka. Ne Saban yaşıyorsun mı? oğlum burada? Burada alkol yedik ya. <laughs> bak biraz. bak. Adam oradan bakıyor hala şif basıyor bir <laughs> daha. Kanka. <Herhalde. gülüyor> <laughs> ya gerçekten. Ya, geldi smoktan amını sikiyim ya. ya Çok güzel Sami vurmuşum bak orası Helal olsun. Tam delik daha Neyin ona. ona. Tamam, son <laughs> bana son bana son bana Yakıyorum yani orayı. <laughs> Yak. <laughs> <laughs> atıyor. Nasıl atıyorsun <laughs> şu bombaları ya? Kanka Leo'ya <laughs> atom bombası atmışım <gülüyor> <Patlamışım>. <gülüyor> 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 bak, no, gerçekten... o böyle. Patlamış evi dediğim gibi. Bak gerçekten istesem yapamam ama bombaları. Tamam bomba topu. Bomba bizim geldi. Main'e geçmiş adam main'e. Ufak. Abi yerin götünü sikebilir miyiz abi? Tek'e bakar mısın? Şu an <laughs> şu, and, şu andan itibaren bu maç an... milli maçtır Panki. Bu maç milli karşı takımın niklere bak. bu çocukları. Oo, anamızı siktim oğlum. Gel. Geldim, geldim. Dur Şu dur dur, ya. dur renk geldi. Şöyle ben bir Feri aç bir izler marşı ver, izler marşı ver Aynen, alıyorsun. aynen. Bu yenildik lan. Kim onlar? Reyhanla. Reyhanla Eren. Kaç top kardı. Kanka bu ne la? <gülüyor> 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 oğlum <gülüyor> harbiden İnsanlık <laughs> ayı bu ya. ya İkisi de, de, ya. Be bekliyorlar ESL maçı gibi. Bak, var, var, bak, nasıl kazanıyoruz maçları amına koyayım. Kanka 7-0 görmüyorsun. Lan ne var Hiçbir şey olmamış gibi Kaç bak. Ant... Eren'in yılmışlığı gördüm ve Eren devam ediyor. Smoktan geçiyor bana. Anti bulsun lan. Birini can aldı. Öldü. <Gülüyor> <OhURENC3> <gülüyor> ya, Geldi biri daha. İki tane daha var. Biri yarım. Araba bir. Son araba. Trak trak. Araba. <laughs> ya. <Gülüyor> <gülüyor> He, bu şaka mı amına koyayım? Üzerindeyim ya. Evet harbiden üzerinde bu. Bir dakika kardeşim, Diggle alacağım. Bu ne abi? <laughs> Kapı geldi. Bir tane daha. Arkan Arka geldi oğlum. Çok iyi ya. Direksiyon Çok bak. <gülüyor> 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 o, şey o, direksiyon çevirdi. Şey, <gülüyor> <kanka>. <gülüyor> Çok <gülüyor> yavaş dönmüyor mouse kanka? Oğlum matkul şoförü düşünüyor. Yo sikerim seni ha. Aaa konuşadı. Aaa. <laughs> Ben silah istiyorum. Ah. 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 Oh, <laughs> normal faydaları. <'ın gülüyor> <laughs> Güzel klip çıktı ha Instagram'a video. Aynen <gülüyor> aynen. Aynen orada. <laughs> Arkadaşlar drop alabilir miyim? Pat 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 pat. <laughs> Eren'im geliyor bir tane flash'im var kaçırdığını anlatacağım. Kankam <laughs> an, ben vuruşlara bakar. Yediğim vuruşlara bak bana şeyim. <laughs> Yapma. Abi A'ya dönerken yoruldum. Bir flash'i verin bak. Şurası şey ya. Mide bak. Yakın ne yapıyor şu? Beni anlatıyor Kanka sana yemin ederim öyle çıkıyorsun ya. Vallahi yer yeri öyle pikliyorsun ya. Tam olarak bu abi ya. Ya yalanın batsın ya. Vallahi öyle pikliyorsun. Bir de arkanda ben varım zaten bakıyorum ya. Şurası şey ya. Mide bak. Yakın ne yapıyor şu? bu böyle şey. o kadar da sağlam da imbo yok ama. Attın mısın onu? <laughs> <laughs> Balkon <De> <laughs> tarafı. <laughs> Leo şey atsana. Senin yaptığın edit atsana o smoklardan. Tamam. E at <gülüyor> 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 Onun daha güzeli var. Onun complication'ı var chat. Süreyen 5. ayın olsun Büşra hoş geldin. 26 aydır çok teşekkürler çok sağ ol lan sen. Bakacağım oğlum neler yaşamışız biz ya. Attım. Açıyorum. <gülüyor> <gülüyor> Abi dünyanın en kolay, kolay sıvı bu arada ya ben olsun. Oğlum orada büyük ihtimal konuşuyordum veya bir şeye sinirlendim yani. O yüzden o ikisinde de öyle. Bak iki tane kaçırdım. Başka kaçırdın mı? Amcık. Evet. Hayır. Evet abi. Ne zaman? Anladım. Beş tane daha video var bu <laughs> Alsaydın <da. gülüyor> bana ne? Konut yok. <laughs> <laughs> sikeyim elimi sikeyim ya. Kev altı. Abi bu çok kötü TV'de ya. Pelite yardım <gülüyor> beyler. <gülüyor> <gülüyor> Burada hissetti Koş Ayki. <laughs>

Bak net hitti. Alın abi klibi. Net hitti. Bacakların hit arasından o ya. geçiyor orada. Koltuk altından mı geçti amına koyayım? Nasıl ya? Doğru. Library'nin içinde bir tanesi. Bak ki be. Of. Banki. <Sessizlik> <Sessizlik> <Mancy. Gülüyor> <Mancy. Mancy. Sessizlik> ki. Harika harika. Wow, mouse ateş etmedi. Harika. <laughs> <laughs> harika. Ah, Boz klavyeye mi takıldı amına koyayım? O nasıl bir şey? Ya yanlış. çok dedik galiba. çıkartacağım. Ya atıyorum bir tane daha. Eyvah geldik mi? Hadi çıkamıyorum. <laughs> Bu gülle krizi yaşırmıştım ya. çıkamıyorum. Abi adamı sikeyim çek. çek orospu çocuğu Çık de hadi. <gülüyor> <gülüyor> Senin adını kapatayım abi <laughs> gerçekten ya. Ev geldi. Bak ben adamı vuruyorum orada üstümde tepiniyor bana koyayım ya. <laughs> Umrunda değil ya. <laughs> <gülüyor> Çıkamıyorum. <gülüyor> Çıkamıyorum. Artık ben zıplıyorum yani. <laughs> Çıksın diye. Abi adamı sikeyim. Çek! Çek orospu çocuğu! Çek Taci! <laughs> <laughs> Senin adını sikeyim abi? gerçekten ya. Ev geldi. <laughs> Kurdum ben. Çipi <laughs> at sakin. şunu bana. Çipi at şunu bana. Bak, bak. Bana koyayım. Lan ya abi bak. Ya bu kadar salak <laughs> olamazsın ya. Kanka bu kadar salak olamazsın bak. <laughs> bak şimdi bu adam ne yapıyor? Havuzdan CT'ye bakıyor değil mi AWP ile? Ya yani gelin CT'nin göreceği şekilde silahı atmak ne ya? Ya koyayım. Lan nereye atıyorsun? <laughs> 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 Aptal orospu çocuğu. <laughs> ya. Bak, <laughs> ya senin <laughs> ananı <ne> sikeyim ya. ananı <laughs> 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 sikeyim aldığımız el gitti ya. <gülüyor> Adamlar <laughs> at senin silahımına koyayım ya. <laughs> <laughs> Oros bu çocuğun nüke attı silahını. Aa evden geliyorum ölme. Dönüyorlar lan. Aa, bak, bak lan. Çok lan yanında yok. <laughs> Bir tane boylur vardı. Bir tane boylur vardı. <laughs> Oğlum, adam yanına gelip hiçbir şey yokmuş gibi devam etti ya. Hayır adam bak mitten koştu yanına yanına gelip beraber pikledediniz. De, ben or ben de fark etmedim çünkü orada baya. <laughs> bak arkadaş ölüyor Ana falan isimler. bak. arkadaşının öldüğünü görüyor oğlum devam ediyor adam. Nal lan yanında. Tane boylur vardı. Tane <laughs> boylur vardı. Oh. <laughs> Nasıl? ne? <Yürüdüm> mu? <laughs> B deymiş lan bu. Lan B'ye kurmuş. Oğlum ne oluyor bir Lan poğaçı adam, yiyorum <laughs> Adamla bir buçukla beraber yürüdü mü? <laughs> Tamamdır ya Reinsa. Yani bak bir küfür bir de edemiyorum. Ananı sikiyim Sami. Git o zaman sen. Short değil mi? Açılmış aynen. <laughs> Ulan gene korktum ha. Hiç bir tane bana. <laughs> Tamam kanka geç Bir sıkıntı kanka oldu geç, Kanka geç tamam Kanka geç hayır, tamam Hayır hayır Hayatta geçmem kanka Hayır <laughs> hayır <laughs> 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 Bu da aynısı rüzgar bir yaşadık Bir daha yaşayalım Bir daha yaşayalım Kaçıyor Can az Senin de az Umrumda mı? Değil Tamamdır Orospu çocuğu Karşı sağlam Değildi Zıpla Palas palas palas. Olaf bu çocuğu sen ha? Şeyde Olaf. Evet. Olaf. Aynen sol, orası. Sol, sol, orası orası neresi lan? Aynen orada, evet. orada, orada. O trenlerin arasında. Tamam tamam. Ya bu çok iyiydi ya. <gülüyor> evet <gülüyor> evet. Bir de 10 saniyeden başlıyor buna koyayım ya. <laughs> ya bunu çözüyor muyum şu an? Evet Evet Hadi. Oğlum görmedim. <gülüyor> Şunu. Şarkı. Sana ne? helal olsun. Ne? Sana ne? helal olsun kanka. <laughs> bak şuna... Of inanılmaz ya. Adam ellemediler ya bir daha amına Güzel olmuş. Güzel olmuş. Attım çete.